Günaydın sevgili 8'de Sağlık izleyicileri. Ben diş hekimi Tunç Berge. Bugün sizlerle aslında hep soru işareti olan kafamızda ve sık sık kliniklere gelen hastaların sorduğu implant yapımı ya da mevcut köprülerinin değişme zamanı geldiğinde aynı şekilde değişmesi mi yoksa boşluklarına her seferinde implant mı konmalı yoksa köprü mü yapılmalı? Evet, implantoloji günümüzde gelmiş olduğu bu gelişmelere sahip değilken, kafamızda birçok soru işareti varken yapım teknikleri zor, uzun beklemeli ve başarı oranı daha düşükken genelde mevcut boşlukları eğer önünde ve arkasında hastanın doğal dişleri varsa köprü protezi ile tedavi etmeyi uygun görüyorduk. İmplant biraz daha ikinci planda kalıyordu. Çok uzun yıllar önce dişlerini yaptırmış olan, ağzında eksikleri olan ya da kısmi olarak diş eksikliğinin yanında birkaç dişi olan bireylerde genelde uzun köprüler, hareketli protezler, yarı hareketli protezler daha yoğun yapılıyordu. Ancak günümüzde artık bu görüş değişti. Biz artık bulduğumuz boşluklara her şekilde implant yapmayı daha uygun görüyoruz. Bunun birkaç sebebi var. Bunları açıklayacağım size ancak bundan önce şunu da söylemek istiyorum. Sadece yeni boşluklarda değil, hastamızın daha önce taşımış olduğu köprülerin değişme vakti geldiğinde, bunların yeni bir protezle yapım zamanı geldiğinde mevcut boşluklarını şartlar uygunsa yine implantlarla restore etmeye çalışıyoruz. Neden mi? Çünkü implant bize bir köprünün vermiş olduğu konforun dışında çok daha önemli bir çiğneme fonksiyonu kazandırıyor. Bir kere implant dediğimiz şey bizim mevcut dişimizin kökünü taklit eden, dolayısıyla kemik içerisinde kuvvet uygulayan ve kendi dişinizin kökü gibi hareket eden suni bir materyal. Evet, titanyum ağırlıklı olarak çalışılan bir materyal, yabancı bir madde ama sonuçta dokuyla uyumu çok iyi olan bir materyal. Kemikle bağlantısı istediğimiz ölçüde olduğu takdirde de en az kendi dişiniz kadar sağlıklı ve uzun yıllar kullanabileceğiniz bir materyal. Bu nedenle mevcut boşlukları restore ederken eğer dişleriniz hiç kesilmediyse, yani önünde ve arkasında sağlam dişleriniz varsa onları artık hiç kesmiyoruz. Dişlerinizi boşu boşuna küçültüp onların minesine ve dentinine zarar verip Bir de üstüne uzunca bir köprüyü ya da üç öğeli bir köprüyü hiç fark etmez. Kendi hacminden daha büyük bir kuvveti taşıması için bu dişlere ekstra bir yük bindirmiyoruz. Bu nedenle mevcut boşlukları mutlaka implantla restore ediyoruz. Eğer eski dişleriniz varsa, eski köprünüz varsa ve bunların değişme zamanı geldiyse, ya ben nasılsa kestirmiştim dişimi, nasıl olsa bir köprü vardı ve bu köprüyü aynı şekilde yenilettiririm düşüncesi de çok doğru değil. Çünkü o dişler uzun yıllardır, köprünün ayağı olan dişler zaten kendi hacminin çok daha üstünde büyük bir kuvvetle karşılaşarak ağzımızda uzun yıllardır vazife görüyor. Yani o dişlerin köklerin etrafındaki periodonsiyum dediğimiz dokularla ilişkileri zaten normal ilişkilerin dışına çıkmış vaziyette. Ve bu aşırı kuvvetleri daha da uzun yıllar bu dişlere yüklemek ve bunun neticesinde etrafındaki kemik kaybı ve yumuşak doku enfeksiyonları neticesinde o dişleri kaybetmek yerine mevcut orijinal formunu korumak adına boşlukları artık implantla restore edip ve daha önce yapılmış köprüler varsa, dişleriniz kesikse o dişleri de artık birebir tek başına tek bir kronla kaplayıp kendi kuvvetinin yükünü taşımasını sağlamak gerekiyor. İmplantlar bu konuda tabii bize ciddi bir destek. Hem estetik olarak çok daha iyi işler çıkartmış oluyor, hem de çekim boşluklarının bulunduğu yerdeki kemiğin daha fazla erimesine, incelmesine ve yok olmasına engel olmuş oluyor. Bildiğimiz ağaçların erozyona engel olması gibi. O kökler nasıl toprağı tutuyorsa oraya yerleştirdiğimiz implant da kemiğin yok olmasına, erozyonuna engel olmuş oluyor. Hepinize sağlık dolu, mutlu, gülümsemeli günler diliyorum.